İlerisi bayağı kalabalık. Cümbüş var. O tarafa doğru gidiyorum ama aslında daha sessiz bir yer olsa iyi olur. Yani milletin zımbırtısını dinleyemem. Kafa dinlemeye geldim ama kimseye de gidin buradan dağılın diyemem. Desem de anlamazlar zaten. Şöyle göstereyim kalabalığı. Ağaç gölgeleri kapılmış galiba. Ben yol kenarında oturmak istemiyorum. Yukarı bir yere çıkacağım. Köpek de sıçıyor. Evet. Ağaçlar filizlenmeye başlamış. Bayağı da büyük ağaçlar var burada. Sincap var mıdır bilmiyorum. Oo, toz geliyor, toz. Rüzgar esti. Ara sıra esmesi iyi çünkü aslında bunaltıcı bir sıcak var. Yani millet don gömlek uzanmış şeyde, çimlerde yatıyor. Yani ben burası soğuk olur diye yazlık hiçbir şey koymadık Sevgi. Neyse, idare ediyoruz işte. Kalabalık bu. Yani gençlerin, gençler için çok çok güzel bir yer. Özellikle işte üniversite, burada üniversiteler çok olduğu için öğrenci de çok. Ee, yabancı, Asyalı çok. Ee, karışık bir millet. Yani Kanadalı diye bir şey yok aslında. Kanadalı dediğin Kızılderililer. Kızılderililerin de kökünü kazımışlar yani. Öyle bulmak mümkün değil. O yüzden ha, polis de geçiyor buradan ara sıra. <laughs> Ot kokuları da gelmeye başladı burnuma. Burası biraz o konuda tolere edilebiliyormuş. Öyle okumuştum internetten. Yani gençler yiyor, içiyor, yatıyor. Gerisini de sen tamamla artık. Kes.